Çok önemli bir ödülü vermeye geldi sıra. Yılın İnovatif Sosyal Sorumluluk Projesi ödülü var. Analitik bilgi yönetimi konusunda Türkiye'nin öncü kurumu AIMS, töre cinayetleri, kadına şiddet ve kız çocuklarının okutulması ile ilgili imza attığı sosyal sorumluluk projeleriyle ödüle layık görüldü. Ödülünü almak üzere Genel Müdür Doktor Tülin Güzel'i alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Aynı zamanda Roza kitabının yazarı Hamit İzol'u, Roza şiirinin yazarı Fethi Akın'ı ve şiirin bestecisi Ayzer Büyüker'i de sahneye davet ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Bu anlamlı ödül için çok teşekkür ediyorum. Ee, bu sene yaz tatilinde bir kitap okumuştum. Adı Roza. Öncelikle e, gerçekleştirmiş olduğumuz bir konferansta biz kurumların sosyal sorumluluk projelerinde kadına karşı şiddet ve töre cinayetleri konusunda sosyal sorumluluk projesi yapmalarını önerdik. Ve bunun şu an takipçisiyiz diyor ve sözü Hamit Bey'e veriyorum.
Çok teşekkür ediyorum hepinize, saygılar sunuyorum.
Ee, öncelikle Tülin Hanım'a, Doktor Tülin Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Ee, Roza'yı sosyal sorumluluk projesi olarak ilan etmesinden ve bu işe emek vermesinden. Değerli dostum Fethi Bey'in Roza şiirini yazıp Azer Büyükler'in de bunu besteleyip şarkı olarak e, yorumlaması ve Azerbaycan'da da yılın şarkısı seçilmesi bizi hepimizi çok mutlandırdı, umutlandırdı. Değerli dostlar, gerçekten Tülin Hanım'ın yaptığı iş çok önemli bir iş. Yani görünüşte sanki bir şey yapılmadı ama Türkiye'de çok büyük ses getirdi. Roza yirmi iki yaşında ailesi tarafından, amcası tarafından öldürülen, annesinin onayıyla öldürülen yirmi iki yaşındaki bir genç kızımız. Roza, Roza'nın ablası Gazala hiçbir erkek eli değmediği halde bir iftira uğruna öldürüldü ve bu bütün televizyonlarda da yayınlandı, görüldü. Onun hayatını yazdım. Okuyan dostlarımız çok etkilendiler. Burada çocuk işçiler, burada töre cinayetinden dolayı öldürülen genç kızlarımız, zulme uğrayan kadınlarımız, hepsinin acısı Roza'da vardır. Roza'da aynı zamanda Kürt, Türk, Arap üç figürün beraber ve birliği vardır, kardeşliği vardır, yardımlaşması vardır. Hepinize saygılar sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.